Dostlar, Denizbody kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videoyu izleyenler biliyor. <laughs> Amerika'ya gideceğim. Şimdi şunu söyleyeyim önce, kronolojik zamanlama beyninizi yakmasın. Aynı gün. Hani bir önceki videoda dedim ya, Amerika'ya gidiyorum, koronavirüsünün göbeğine gidiyorum falan. Şimdi onun valizini hazırlıyoruz. Bu videonun amacı şu. Yıllar içinde illaki Work and Travel'a gidecek olanlarınız var. Genel olarak Work and Travel'a gidecek gençler var. Amerika valizine ne konulur? Geçen sene Amerika'ya gitmiş biri olarak biliyorum. Türkiye'den neyi götürürseniz kâra geçersiniz, neyi götürürseniz geçmezsiniz. Buradan neyi yanınıza alırsanız yük olur. Neyi alırsanız olmaz. Mesela bisiklet kilidi buradan almanız size bir beş on dolar kar ettiriyor. on dolar demek altmış lira demek. Kalanını göstermeyelim, spoiler yok. İşte dostlar, Türkiye'den en verimli Amerika valizi nasıl hazırlanır? Benden şunu bekliyorsanız videoyu kapatın. Bomboş bir kanal değil burası. İşte hangi tişörtlerimi götürüyorum, hangi çorabımı götürüyorum? Yok işte makyaj rutinim nedir, bakım rutinim nedir kanalı değil. Bu video size yarar sağlamak için var. Amerika valizine ne koyarsanız Amerika'da en rahat edersiniz. Amaç bu. Dostlar şimdi aşırı fazla iç çamaşırı almanız lazım yanınıza. Ama aşırı fazla. Hani Work and Travel'a gittiğinizde çünkü sürekli işte annenizin evindeki gibi, kendi evinizdeki gibi yıkayamıyorsunuz. Çok az laundry'e, e, o yıkama şeyine gidebiliyorsunuz çamaşırlarınızı. O yüzden aşırı fazla almanız lazım iç çamaşırını ki orada sıkıntı çekmeyin. Ben çamaşırlarımı pis bulup aynı çamaşırı tekrar giydiğimi hatırlıyorum. Hatta Salih vardı, kendisine selamlar. Onun çamaşırlarını ben kullanıyordum, benimkini o kullanıyordu falan. O yüzden çok fazla çamaşır. Fazla havlu almayın. Size sadece yük olur. Bir tane havlu alın, iki tane yeter. Dostlar şimdi Amerika'da bunlar aşırı pahalı. Türkiye'den bunları almanız aşırı kâra geçirir sizi. Mesela şöyle söyleyeyim. Türkiye'de şu an dolar çok yüksek biliyorum. Hani bunlar da çok pahalı. yirmi yirmi beş liraya burada bunu alıyorsun ama Amerika'da sekiz on dolar. Yani çarptığında her türlü kâra geçiyorsun. Sonuçta biz Türkiye'ye geri döneceğimiz için kuru çarpıyoruz doğal olarak. Amerika'ya kalıcı gitseniz çarpmayın. Birim gibi düşünün ama çarpmamız gerekiyor. Bu yüzden şampuan, diş fırçası, diş macunu gibi ürünleri bütün yaz kullanacak kadar yanınıza alın. Bu sayede biraz olsun kâra geçebilirsiniz Türk lirası olarak. Koronavirüsü olduğu için eldiven. Normal bu videoyu eğer iki bin yirmi ikide falan izliyorsanız muhtemelen buna ihtiyacınız yok. Umarım yoktur ihtiyacınız. Tamam mı?
Bak maske de var bir sürü. Çünkü Amerika'da tek kullanımlık maske yok.
Şimdi umarım buna da ihtiyacınız olmaz bu videoyu iki üç sene sonra izliyorsanız. Work and Travel'a gitmeden önce izliyorsanız. yüz tane maske var. Amerika'da bunlar da bulunmuyor pahalı diye. Bunlardan biraz alın. Muhtemelen çok kullanmayacaksınız. Yani ben kullanmamıştım. En önemli hususlar, Work and Travel'a gittiyseniz bisiklet kullanmama ihtimaliniz yok. yüzde doksan dokuz ihtimalle gittiğiniz bölgede bisiklet alacaksınız. O yüzden bisiklet kilidini Türkiye'den alın. Burada yirmi lira veriyorsan Walmart'ta on dolar. Ya tamam, aradaki fark dolara çevirince az. yedi sekiz dolar kar ediyorsun ama ediyorsun. Bir de bu. Bu da Walmart'tan onda biri falan ucuzlukta Türkiye'de. Ya çünkü bunları kesin alacaksın, tamam mı? Amerika'ya gittiğinde alacaksın. Buradan al. Yoldayken falan acıkırsanız diye Bu tarz şeyler alın. Yani ilk gece gittiğinizde, gece gidiyorsanız aç olacaksınız. İşte bu, bu tarz, şu tarz alın dostlar. Çünkü tamam, Amerika'da gıda ucuz. Türkiye'den gıda depolamanıza gerek yok. Şey görüyorum. Makarna falan götürenleri görüyorum. Buna gerek yok. Amerika'da gıda ucuz. Ama ilk gece gittiğinizde doymak için alın. Dostlarım bol bol ilaç. Böyle söyleyince saçma geliyor biliyorum da. Her şeyin ilacını yazdırın doktorunuza. Çünkü Amerika'da ilacı bulmak zor oluyor. Artık pahalı oluyor. Doktora git bilmem ne falan filan. Türkiye'mizden, canımız ülkemizden sağlık sistemimiz gerçekten Amerika'ya göre daha güçlü. Bunu da koronavirüsünde gördük zaten, değil mi ablacığım?
Evet.
Sağlık sistemimizi güzel olduğunu gördük. Objektif yaklaşın durumlara hayatta, fikriniz ne olursa olsun. Her şey için ilaç yazdırın. Sinek alerjisidir, ishaldir, bilmem nedir. Her şeyin ilacını alın. Ne olur ne olmaz. Temel şeyler bunlar Amerika'ya giderken dikkat etmeniz gereken. Bu saatten sonrası zevk. Mesela ben laptop götüreceğim. En çok gelen soru Deniz işte laptop götürelim mi Work and Travel'a? Şöyle benim mesela bir yaz boyunca çalınmadı laptopum ama arkadaşımın çalındı. Arkadaşımın evinde iPhone'u çalındı falan. Bu biraz spesifik bir durum. Laptopu yanınıza almayı oyun oynamak için falan alıyorsanız almayın. Dünyanın diğer ucuna gidiyorsunuz. Hayatınızı değiştirmeye gidiyorsunuz. Onda da gidip C S G O atmayı verin. Çok hiç kaslı göstermiyor beni. Onun dışında dostlarım, yanınıza bütün evraklarınızın kopyasını alın. Fotokopi çektirin. Önemli evraklarınızı kendinize mail olarak atın. Şimdi olayı özetlemem gerekirse Amerika'ya Work and Travel'a giderken dikkat etmeniz gereken şeyler. bir. Bu tarz, bu tarz bakım, hijyen ürünlerini Türkiye'den alın. Bana inanın, zaten Amerika'ya gidince de Head and Shoulders alacaksınız. Başka marka almayacaksınız. Türkiye'de daha ucuz. Yani dolar kuru. Çünkü biz Amerika'da kazanıp Türkiye'ye döneceğiz. Amerika'da yaşayacak olsan tamam, orada birimle düşünürsün. Daha ucuz olur. Dostlar kıyafet olarak şöyle diyeyim. Gideceğiniz yerin iklimini iyi araştırın. Ya mesela ben Wisconsin'e gidiyorum. Geçen sene Myrtle Beach'e gitmiştim. Geçen sene gittiğim yer cayır cayır yanıyordu. Bu sene cayır cayır yanmayan bir yere gidiyorum. O yüzden daha kalın şeyler de aldım. Geçen seneki yere tekrar gidecek olsam tamamen ince şeyler alırdım. Bunu da ben yani bunu da ben anlatamam. O yüzden gideceğiniz yerin iklimini araştırın. Ona göre şeyler alın. Abartmayın kıyafeti. Neden abartmayın biliyor musunuz? Çünkü Amerika'dan dönerken alışveriş manyağına döneceksiniz çoğunuz. Sonra diyeceksiniz ki valizimde yer yok denizbody, ne yapacağım? O yüzden dostlar çok doldurmayın. üç yiyecek alın yanınıza biraz ama abartmayın. Bu videoda geçen seneki Work and Travel deneyimimden kalan deneyimlerimi paylaşmak istedim dostlar. Amerika'ya gidiyorsanız eğer, Work and Travel'a gidiyorsanız bu video kesinlikle işinize yarayacaktır. Ama beni diğer blog kanalları gibi şey yapmamı beklemeyin. Evet, bu gömleği şuradan tercih ettim ve bugün giyeceğim falan beklemeyin benden. Yararlı olmasını istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın. Bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Ama konuyla alakalı olsun lütfen sorular. Konuyla alakalı olmasa da cevaplayabilirim ama konuyla alakalı bütün soruları cevaplayacağım. Videoyu buraya kadar izleyip abone ol tuşuna patlatmadıysanız patlatın hemen. Beğen tuşuna da patlatmayı unutmayın. Görüşürüz.